Din, İslam bizim her alanımıza, her yerimize, hayatımızın her safhasına, iş yerimize, dükkanımıza, çocuk eğitimimize, öğretimimize, öğrenimimize, her alanına sirayet etmeli. İslam dini sadece cami ve camilerin içindekiler muhatabı onlar değildir cemaat. İslam'ın muhatabı sadece cami ve caminin içindekiler değildir. Ve lillahi mulkü's semavati vel ard. Allah Azimüşşan daha bunun gibi kaç tane ayet var? Yerlerin göklerinin benzer ifadelerle onlarca böyle ayet var cemaat-i Müslüman. Yerler gökler kimin? Yerler gökler kimin? Allah-u Teala'nın. Peki yerlerin gökleri sahibi olan Allah-u Teala, ya sen küçücük bir dükkan açıyorsun, bir işletme açıyorsun. Sözün geçmezse sen orayı durdurur musun? Sözünü dinlemeyen adamı sen orada durdurur musun? Velillahi mulkü's semavati vel ard. Ey cemaat, Allah burayı yaparken bedi'us semavati vel ard. Şu dünyayı, gezegeni ve içindekileri, dışındakileri Allah-u Teala yaparken, yaratırken hiçbirimiz yoktuk. Hiçbirimiz Allah'a yardım etmedik haşa ve kella. Hiçbir şeyde ortak değiliz haşa ve kella Allah'a. Cemaat-i Müslümin, yerleri gökleri ben yarattım. Bunların içinde benim dediğim olacak diyor Allah-u Teala. Dinin, İslam'ın sirayet etmediği, girmediği, söz sahibi olmadığı bir yer yok. Her yere dinimiz her yere sirayet etmeli. Nereye gidersek gidelim dinimizi yanımızda götürmeliyiz. Ne iş yeri açarsak açalım, ne adam çalıştırırsak çalışalım, nerede çalışırsak çalışalım. Dinimiz, İslamiyet oraya sirayet etmeli. Yok efendim buraya din girmez, İslam girmez dersen, ben de sana derim ki senin tabelana şöyle yazarız. Dinsiz nokta nokta. DİNİN GİRDİRİLMEDİĞİ, dinin söz sahibi edilmediği, dinin konuşturulmadığı yere dinsiz deriz, nokta nokta gerisini söyleriz. Dinsiz iş yeri, dinsiz işçi, dinsiz patron, dinsiz vesaire say. Dinin sokulmadığı, dinin söz sahibi edilmediği efendim yerlere biz başına dinsiz deriz, arkasını getiririz. Kabul eder mi insan? Nereye gidersek gidelim dinimizle beraber gideceğiz cemaatimiz. İslamiyet'i nereye gidersek gidelim beraber götüreceğiz. Allah Teala'nın mülkünden çıktığın zaman tamam götürme. Öyle bir şey muhal, imkan ve ihtimal yok. Öyle bir şey imkansız. Böyle bir yer yok.